Nizu hürmetine Allah yağmur yağdırır diyor. Onun mucizelerinden birisi de o. Onun daha çocukken amcası alıp da yine kuraklık olmuştu bu yaşadığımız günler gibi. Şimdi Allah muhafaza etsin. Bütün dünyada kuraklık var. Yağmur yağmur yağsa ise insanlara perişan diyor. Onun için Peygamber Aleyhisselam aldığı amcası bu sabinin hürmetine bize Allah yağmur yağdır diye dua etmişti. O vakit bol bir yağmur yağdı. İnsanlar hayvanlar kurt kurtuldu. O meşhur hadiseler. Onun için biz de onun yüzü hürmetine her hayrı talep etmek sünnettir. insanın faydası için. Ona inanan insan muhakkak o faydadan istifade eder. Her türlü şifa olur, bereket olur, Hayır evlatları olur. Peygamber Efendimiz'in hürmetine isteyin. Çünkü biz kendimizin kendimiz için istesek dua Allah duaları duaları reddetmez. Ama geciktirir. Yani, ama Peygamber Efendimiz'in hürmetine onun sıkıntı etmez insanlara. Allah yardım etsin. İnsanlar şimdi çok her türlü darlıkta yaşıyorlar. Peygamber Efendimiz'in e, Mevlid günü, Mevlid ayı onu da hatırlayan çok azdır. Hatırlayan olmuyor. Hatırlasa da insanlar bazı kişiler çıkıyor ki bu olmaz sen günah işliyorsun diye onu da men etmeye uğraşıyorlar. O edince de insanlar sevaptan mahrum kalıyor, faziletlerden mahrum kalıyor, şefaattan mahrum kalıyor. İnşallah bugün, bu gece inşallah bu tesbihat var. Yağmur için bu hem e, günüdür Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve sellem, günüdür ki yani her kimse inkar edemez o mevlid gününde neler olduğunu en sert olan en Peygamber Efendimizin şeyine karşı olan onu da inkar edemez. O gece bin senelik meclislerin ateşi söndü. Ya Kisra'nın sarayı yıkıldı. Çok hadiseler oldu o gece. Yani bu Mevlid gecesi mübarek oldu. Daha miladından, doğumundan işaret oldu insanlara. Müminler bunu bilmeleri lazım. Mevlid Kitaplar var, Mevlid vasfeden kitaplar var. Nasıl, ne oldu, ne kaldı diye. Onları da e, bid'at diye insanlara okutmuyorlar. Okuyanlara kızıyorlar. E, bu e, şeyden insanları doğumdan, doğum Peygamberimiz'e ne kadar doğum gününün mübarek olduğunu, gençliğinin mübarek olduğunu öğretmek istemiyorlar. E biz eee Müslüman'ın bu gerekmez diyor, bu middattır olmaz. Peygamber Efendimiz yapmadı diyor. Peygamber Efendimiz zaten kendi mübarek Aleyhisselam selam her gün o, onunla beraber olmak e, dünyanın en faziletli günleriydi. Biz o günlerde yaşamadık onun hatrası için her türlü e, onun hatrası ne varsa onu yapmaya elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. İşte bu gece de Allah'ın izniyle bu Peygamber Efendimiz'in hürmetine hayırları diliyoruz. İslam'a nüshet diliyoruz. Sahip gelsin bu kendilerini bilmeyen insanların hatlarını bilirsin. Müslümanları uyandırsın. İnsanlığı kurtarsın. O istiyoruz inşallah. Ne gibi tabi bu münasebetle gene Allah'a şükür burada cemaat müminler, müritler, sevgi sevenler bu otur durduğumuz yer Şeyh Babamız Şeyh Nazım Hazretleri'nin zamanında olmuş. O vakit gene cemaat çoktu. Şimdi gene maşallah onun himmetiyle, bereketiyle çoğalıyor. Yani bugün bu münasebetle yeni mescidimize e, orada inşallah bu gece onun açılış iftihahını yapacağız inşallah. Bir daha o tesbihat yaparız. Allah bereketini öndersin. Zahiri batini olarak o bereketler üzerimize olsun inşallah. Allah'ın barik versin. bu miktar, rahmet, yağış e, bizi rahmetine boğulsun. Ya Allah, Allah hidayet versin insanlara, yoldan çıkanlara, şaşıranlara, kandırılanlara, hepsine Allah hidayet versin inşallah. One of well also in uh, day of, the Mawlid, of Mawlana, uh, prophet sallallahu Professor wasallam and which it is uh, one of his uh, attribute. We uh, ask Allah gave give us the rain with His uh, uh, blessed face of prophet ﷺ. one of the he attribute this since his childhood his uncle was knowing about this his grandfather also know about it. and there there was very drought in uh, around mecca and around this hijaz and there people there was praying asking for Allah from for uh, rain but nothing happened so his uncle he know about Prophet sallam and he take his him and hide, uh, raising him and asking him from Allah azza wa jalla for sake of this uh, blessed boy give us rain and was immediately raining, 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 and, and, and until they are uh, full of rain, full of water, happy year it was. For this we are also, everything you can ask from Allah from for sake of Prophet wasallam, You must ask goodness, happiness, health, wealth, uh, strong īmān, good uh, children good generation good life this everything you, you may ask uh, for sake of professor sala some people say no need you are making a shirk you must ask uh, allah saying aduna lakum. Uh, you pray for you i will give you okay if, uh, you can pray but you are not

They are uh, cheated by some people as any one can make uh, thing quickly. Shaitan send his people to prevent him. Don't do this, do that. It is you are also uh, man and prophet. He was man. Uh, no need to ask for him. You can only ask for her, sir. This is.

I, Allah has not to love you. For this, we are asking from Allah Azza wa Jalla all good thing. And inshallah this night, the night of blessed, very blessed night, which Prophet Sallallahu uh, uh, Alaihi honored this earth with his presence and uh, his birth. And this night, it was a very extremely ordinary night in the whole world. Many miracles happen, many things happen, and the, even these people who are not respect Prophet they know about this, what it is a uh, fire of uh, fire worship, uh, worshiper, a thousand year never stopped. And that night finished the castle of Kisrā, the king of uh, Iran was destroyed. Many things happened in this. And this uh, mentioned and was everybody knowing about this in book of birth of Prophet which we calling Mawlīd Sharīf. It is very a nice book describing the Prophet his life from his childhood before birth until the end his life, and it was around all uh, Islamic world. Uh, but when these people coming they are prevent this. They said, this is bid'a. this cannot be, you cannot follow this. And the special uh, one, Maulana was, he is very happy with this, with uh, Turkish one Sulaiman Shalabi. He was real describing. He was big awliyā' and he this, describing uh, say uh, very clear the birth of Professor Salam and the, uh, Miraj and other, all other thing, all this was people uh, listening and enjoying. Allah and send barakah rahma for them. They were happy. But now they uh, nobody looking for this because they afraid if you were doing wrong these people. They are ulama, they are uh, know Quran, they know Hadith, so they are saying something. They must be, uh, uh, they are right. But what the experience for people, for everybody, these people, the most liar people, the most liar people, lying for Allah and Prophet and ulama and awliya. All what they say about them they are lying. For be believer, they are lying also. And the Prophet saying a, a mu'min cannot be a liar. They can do anything but he cannot be a liar. For this uh, these people not respectful and not uh, be, uh, trustful people. Allah keep us safe from them, inshaAllah. And inshallah, with this occasion of this night, inshallah, we make uh, Mawlana was making Tasbih uh, 70,000 times. We collect uh, stone and inshallah, we read this uh, after tonight. And this was put in water and this. Uh, uh, for rain many times Mawlānā was doing this and it was uh, raining after this inshallah this, we are beginning from beginning of season to not be lazy last year two years we didn't do this we was lazy a little bit so inshallah today many people and it will be easy for us to do this also and inshallah alhamdulillah we are here also in uh, Dargah of Mawlana, which it was original, like what he is uh, in life. And uh, we keep this as it is and we make one uh, bigger now because people, Jama Murid, Alhamdulillah, with Barakah of Mawlana, he's sending uh, people for Tariqah to follow. They're coming more and more. We make this uh, a new one and not complete, but this for the occasion of.